Herkese merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte bugün kahvaltıda yediğim bir yiyeceği tanıtacağım size ve nasıl yendiğini sizinle beraber göreceğiz. Kardeşim, bunun ismi ne?
Avokado.
Evet arkadaşlar, bunun ismi avokado. Bıçağımızı alıyoruz. Böyle yarımından kesiyoruz. Arkadaşlar, biz bunu her kahvaltıda yiyoruz. Bin bir sağlığa veda. Şimdi arkadaşlar kaşığımızla çıkartıyoruz içindekileri. Koyuyoruz böyle.
Hmm, canım çekti.
Arkadaşlar şimdi çatalımızla eziyoruz. Arkadaşlar ezdikten sonra birazcık sarımsak koyacağız. Bir diş. Sarımsağımızı verir misin kardeşim? Böyle. Arkadaşlar şimdi limonumuzu sıkacağız. Kardeşim sen limonu hazırla.
Tamam.
Ben de bunu buraya koyayım. Şimdi limonumuzu koyalım. Limonumuzu koyduktan sonra arkadaşlar tuz koyacağız. Şimdi bunu da karıştıralım. Kardeşim sen de tuzu hazırla. Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumlarda yazın. Şimdi tuzumuzu da koyalım. Arkadaşlar şimdi bu yaptığımız avokadoyu şimdi ekmeğe sürüp yiyeceğiz.
Ben sana ekmeği hazırlayayım.
Teşekkürler kardeşim.
Bir şey değil.
Sen de al, yiyelim.
Pardon.
Buyurun.
Arkadaşlar çekmeniz çekmenizi istediğiniz bir videolar varsa söyleyebilirsiniz.
Şimdi ben yiyeyim. Hmm. Çok sağlıklı olduğu kadar da tadı o kadar güzel.
Hmm.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.